Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftayı ortaladık. Gerçekten çok yoğun bir hafta. E, hafta başında da konuşmuştuk. E, Merkez Bankası e, ilk üç günde e, ne kadar döviz satışı gerçekleştirdi e, kuru tutabilmek için diye. Dün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'dan açıklama geldi. Yabancı yatırımcılarla gerçekleştirdiği toplantıda e, zaten e, bu satış miktarını piyasanın da hesaplay- hesaplayabileceğini söylemiş. E, şöyle de demiş, işte ilk gün piyasa talepleri doğrultusunda on milyar dolar, ikinci gün üç milyar dolar, en yükseğini de cuma günü, yani üçüncü günde on iki milyar dolar e, sattık demiş. E, böylece üç günde toplam yirmi beş milyar dolar satılmış oldu deniliyor. E, tabii bunun yanında bankacılar da bir hesap yapmışlar. E, bankacıların hesabına göre de üç günde yaklaşık yirmi yedi milyar dolar gerilemiş görünüyor rezervler. Bakan Şimşek'in de açıklamaları var. E, bunun dışında gerçekten e, dün BIST yüz ve bankacılık endeksi coşkulu yükseldi, tahvil faizleri geriledi. Yabancı yatırımcılar yıl sonu enflasyon ve politika faizi beklentilerini iki ila beş puan arasında arttırdı. Bir de dünün önemli bir gelişmesi yine vardı. Bu iddia elektrik fiyatlarına dev zam yolda diye, yani bir Nisan itibariyle elektrik tarifelerine tam yüzde yirmi beş zam geleceği iddia ediliyor. Zam kararının da bu hafta içerisinde resmi olarak e, duyurulması bekleniyor. Sevgili izleyiciler, diğer taraftan tabii biz bunları konuşurken neler oldu, tutuklamalar, dolara ne oldu, borsaya ne oldu derken diğer taraftan da asgari ücretlinin maaşları da pul olmuş görülüyor. Açlık sınırı asgari ücretten üç bin altı yüz lira daha fark atmış. Birleşik Kamu İş hem açlık hem de yoksulluk sınırını açıkladı. Tabii dün Mehmet Şimşek'e bu da sorulmuş. Yani hani durum bu kadar kötüyken e, enflasyon beklentisinde bir şey bekliyor musunuz? Asgari ücrette ikinci bir artış gerektirir mi diye. O da demiş ki e, şimdilik e, enflasyon beklentisindeki artışın asgari ücrette ikinci bir artış gerektirmeyeceğini söylemiş. Hepsini detaylandıracağız. Başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım. Zaman zaman gözümü çıkarıp e, düşen haberlere <laughs> bakıyorum ekranlara. E, onun için zaman zaman gözümü çıkarmak zorunda.
Gerçekten öyle, o kadar yoğun bir gündem ki yani son dakikalar hiç bitmiyor.
Evet. Evet.
Ben biraz sıralamaya çalıştım gündemimizi. Nereden başlamak istersiniz?
Şimdi Ebru Hanım, nereden başlamak isterim? Bir kere şu döviz pozisyonu bir netleştirmemiz lazım. Şimdi peki Türkiye'de çarşamba günü bir kriz başladı. Çarşamba diyor ki Merkez Bankası on milyar dolar sattım. Biz de on civarında tahmin ediyorduk. on on iki civarında tahmin ediyorduk. on milyar dolar alt sınırda buldu. İkinci gün üç milyar bankaların sattığı nerede? Kamu bankalarının onu yok ortada. Ee, üçüncü gün on iki milyar dolar Cuma günü daha da fazla aslında Cuma günü. Bu Merkez Bankası'nın müdahaleleri. Bankalarınki değil. Bir de bankaların talebi var. Kapalı çarşı var. Bunlar yok.
Şimdi diğer taraftan bunu tutmak için bir de faizlerden gelen ekonomiye yük var. Faizler kaça indi? kırk iki buçuğa indi. Ama şu an o faiz kalktı tavana, şu an faizler yüzde altmışa çıktı gösterge faiz. Şimdi bunun bir bedeli var. Ağır bir bedeli var. Şimdi tek tek sıralayalım. Sonra enflasyona gelelim buradan nasıl etkiler diye. Şimdi kurdan ciddi bir etki gelecek. Enflasyondan çok şeyden e, faizden çok ciddi bir etki gelecek. Kapanan firma sayısından çok ciddi bir etki gelecek maliyet anlamda. İki, kamu kesiminin yaptığı zamlar var. İşte elektrik zammı var, akaryakıt zamları var. Buradan çok ciddi bir zam da gelecek. İşte bütün bunları topladığın zaman şu demek geliyor içimden. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Üzgünüm. Hiçbir şey olmayacak. Şimdi bunlar zaten tahmin edilendi. Bu kadar sert hareketler olmayabilir ama bunlar zaten olacaktı. Hatırlıyorum yani Nisan Mayıs'ta dikkat etmemiz lazım diye. Şimdi biraz erken alındı. Ben e, Mayıs'ta falan yine bir ikinci bir sıkıntı daha bekliyorum. Bütün bu veriler çerçevesinde. Çünkü bu sefer şirketler batmaya başlıyor. Şahin Şenol, Şenol Babuşçu şey yapmış. Mesela Konkordo'da ilan eden şirketler, sektörlerde baktığınızda en çok şirket inşaat sektöründe var. Arkasından tekstil geliyor. Bunlar emek yoğun işler. Bu aynı zamanda işsizliği tetikler. Bak işte İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde çok ciddi sıkıntılar var. En riskli şehirler olarak görünüyor. E, bunlar Türkiye'yi e, epey bir sıkıntıya sokacak önümüzdeki günlerde maalesef şu an görünen bu. Diğer taraftan Türkiye'nin C D S primi krizin başladığı anlarda, pik yaptığı anlarda üç yüz yirmiydi. Şu an üç yüz yirmi dört nokta on dokuza çıktı. Bu ne demek? Türkiye'nin e, e, riski yaklaşık yüz puan arttı demek riski. Çok ciddi bir rakam. Bu çöp bir seviyesi dönüyor uluslararası arenada. Bu Türkiye'nin uluslararası arenada borçlanmasını zorlaştıracak. Borçlanırsan da faizi abuk subuk bir yere çıkacak. Olmayacak, tefeci faizine doğru gidecek gibi görünüyor. Çok yüksek maalesef. Bunların iyi hesaplanması gerekiyor. Şimdi işte ekonomist tıkırında işte az etkilenecek yok. Biz enflasyon hedefimiz devam ediyoruz. Şimdi bunlar hepsi lafı güzel. Bu siyaseten söylemiş laflar. Bunların hiçbir mantığı yok. Ekonomik mantığı yok. Rakamsal olarak mantığı yok. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunu kabul etmemiz lazım. Borsaya para gelebilir mi önümüzdeki dönemde? Gelir ama şu an işte e, geçtiğimiz çarşambadan önceki gibi para gelir mi? Gelmez. İşte doğru konuşacağım. Ne zamana kadar gelmez? iki üç ay insanlar görecek Türkiye ne yapıyor ne diyor. Çünkü siyasete güvensizlik tüm ülkeye yayılıyor. Hem içerideki güvenmiyor hem dışarıdaki güvenmiyor. Bu sefer ne oluyor? Türkiye'ye yönelik beklentiler yukarı çıkıyor. Tansiyon çok yüksek. Bu tansiyonu düşürmek lazım. Nasıl düşecek bir tansiyon? Siyasette tansiyon düşmeden ekonomide tansiyon düşmez. Çünkü şu anki tansiyonu yükselten şey siyaset. Siyaset kurumu. Yani ekonomi ve iş dünyasındaki şirketlerden kaynaklanan, uluslararası bilmem ne oldu da işte Türkiye ihracat yapamıyor da değil. Hem ihracat, hem kurlar, hem enflasyon hepsi siyasete bağlı şu an maalesef Türkiye'de. Yani ekonomi, ekonomiciler yönetmiyor, siyaset yönetiyor. O zaman dağılıyorsunuz.
Ekonomi, kusura bakmayın ama siyasiler teslim edilemeyecek kadar hassas bir olay. Kimse kusura bakmasın.
Öyle olduğu için de zaten bunları yaşıyoruz, değil mi?
Evet, maalesef öyle.
Evet. Peki, e, buyurun.
Şimdi buyurun.
Yo, buyurun, devam edin.
Şimdi ikinci bir anlamadığım konu var. Şimdi bu kadar kriz yaşıyoruz değil mi? <clears throat> Kurda kriz yaşıyoruz, bütçede kriz yaşıyoruz, açıklar patlamış gidiyor. Uluslararası borçlanma sıkıntımız var. Ama iki tane de garip olay yaşıyoruz. <clears throat> Bir, biz diyoruz ki kamu artık yatırımları falan kısın. Çünkü ekonomi toparlanması ve enflasyon toparlanması lazım. <clears throat> Şu an açlık sınırı yirmi beş bin yedi yüze çıkmış. yirmi beş bin yedi yüze çıkmış. Onun çok altta bir asgari ücret var. İnsanlar darmaduman, ekonomi darmaduman. Ama diyoruz yatırımları falan durdurun. üç beşe bir kendimizi toparlayalım. Ama durmuyor. Bu krizin tam göbeğinde bir uluslararası demiryolu ihalesine çıkılıyor. Niye? Çok mu şartlı şimdi? Niye çıktınız abi? Ya sürekli taşa toprağa göme göme paraları ekonomi yönetecek para kalmadı. İnsanlar, vatandaşın vereceği vergi kalmadı ki. Nasıl finanse edeceksiniz bunu?
Evet.
Daha da garibini söyleyeyim. Dün uluslararası ajanslar geçti. Bakın şu haber çok önemli. Ebru. Bana birisi izah etsin. Bunun mantığını birisi izah etsin. Ben dünyada dört tane beş tane boru hattı, doğalgaz boru hattı geçen bir ülkeyim topraklarından. Petrol boru hattı, doğalgaz boru hattı. Ülkemden hemen vanayı açıp alabilirim. Ben niye Amerika'dan on bin kilometre öteden doğalgaz satın alıyorum? Birisi mantığını izah etsin. Şimdi İran gazı bizden geçiyor. Irak gazı bizden geçiyor değil mi? Azeri gazı bizden geçiyor. Rus gazı bizden geçiyor. Şimdi Türkmen gazı da geçmeye başladı. Beş ülke. Beş ülkenin doğal gazı buradan geçiyor. Türkiye'den geçiyor.
Hı hı.
Peki ben niye Amerika'dan on bin kilometre öteden doğal gaz alıyorum? Bana birisi mantığını izah etsin.
Hı.
Ben anlamıyorum, kusura bakmayın. Oradan buraya nakliye parası nasıl bir para biliyor musunuz? Müthiş bir para. L N G alıyoruz diyor ve Avrupa'da en çok alan biziz. Bizden biz iki milyar metreküp almışık. İngiltere bir milyar yedi yüz metreküp almış. Diğer ülkelerinki çok daha düşük bizden. Niye? Hani İngiltere falan şeyde, o Avrupa'yı anlarsın. Niye anlarsın? Çünkü Rusya'da doğalgaz konusunda kriz yaşıyorlar. Ukrayna Savaşı dolayısıyla. Benim öyle bir derdim yok ki. Zaten bu gaz boru hatları benim ülkemden geçiyor. Ülkemden geçmiyor.
Peki ben niye gidiyorum Amerika'dan doğalgaz alıyorum? Aklına yatan varsa bana birisi hakikaten izah etsin. Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Ve artarak da alıyoruz. Aldığımız gaz da artıyor Amerika'da. Sürekli aldığım Amerika'dan aldığınız L N G gazı artıyor. Niye? O zaman ekonomi toparlamaz. Kimse kusura bakmasın. Bana ileri yönelik Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı diyor ki işte bunlar geçici bilmem ne. Bana ileri yönelik umut verecek bir şey söyle. Bak bana de ki çık Sayın Cevdet Yılmaz, biz de şunun için Amerika'dan doğalgaz alıyoruz de. Bana anlat, mantığını anlat. Bu demiryolunu şunun için yapıyoruz de. Ya ortalık yangın yeri ekonomi. Sen diyorsun ki ben diyorsun şey yapacağım. Ee, Amerika demiryolu yapacağım. Yine yüz milyonlarca dolar para harcayacağım. Ya da milyarlarca T L para harcayacağım. E, Amerika'dan da doğalgaz alacağım. E dersen sen bunu vatandaş sana inanmaz ya. Bunun mantığı yok. Kusura bakmayın Sayın Mehmet Şimşek. Varsa mantığını izah edin. Yok mantığı yani. Ortalık yangın yeri, sen ben bilmem ne alacağım diyorsun. O zaman bu olmaz yani. Dolayısıyla önümüzdeki dönem şunu net söyleyeyim. Ee, çok daha sıkışık dönemler olacak. Ankara yansıtmamaya çalışacak ama maalesef yansıyacak. Ben e, bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını, enflasyon hedeflerini tutması mümkün olmuyor. Mümkün değildi. Hiç mümkün olmayacak. Çok daha yükseklerde seyredecek enflasyon hedefleri. Kur hedefi yukarıya doğru gidecek.
Evet.
Eğer olağanüstü bir şey olup da uluslararası piyasalardan çok büyük çakma Türkiye bir para gelmezse, ki bunun için içeride bir güven oluşturması lazım. Gelmezse çok olağanüstü bir şey. Çok olağan dışı bir şey olmazsa maalesef hiçbir hedef tutmayacak. Önümüzdeki günde çok daha sıkışık, işsizlik artacak. Hayat pahalılığı çok artacak. Kur yükselecek, enflasyon yükselecek. Maalesef görünen manzara bu.
Peki bununla birlikte politika faizlerini ne yaparlar? Ne diyorsunuz? Yani enflasyon zaten yükselecek, onu hepimiz biliyoruz ama yabancılar e, revize etmeye başladılar. Böyle birkaç aydır stabil tutuyorlardı çünkü beklentilerini. Şimdi iki ila beş puan hem enflasyonda hem de politika faizi beklentilerinde e, bir artış söz konusu.
Ebru Hanım, kendi politika faizini arttırmıyor ama piyasa faizi <laughs> arttırıyor.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Sen kırk iki buçuk diyorsun, piyasa diyor yok altmış abi diyor. Şu an altmış. Dolayısıyla bu kredi faizlerini tetikliyor. Çünkü bankaların en büyük para kaynakları vatandaş değil, mevduat değil.
Hı hı.
Devletten overnight piyasa ve haftalık veya aylık borçlanmaları var. O borçlanmalara finanse ediyorlar kredileri. Ha? Burada faiz şu an yükseldi. Ne olacak şimdi? Bu kredi faizleri yukarı doğru attı. Hem özel bankalar hem kamu bankaları faizlerini sekiz on puan yukarı çıkarttı. Çünkü bütün bu gelişmeden sonra ekonomi öyle sıcak hale geldi ki para piyasalarında, e, para piyasalarındaki çıkışlar öyle arttı ki e, kredi faizleri yeniden altmışlara geldi. Bankaların para maliyetleri de yüzde altmışlara geldi. Kredi faizleri bu çerçevede önümüzdeki günlerde daha da yükselecektir. E, para maliyetinin düşmesi lazım. altmıştan aşağı gelmesi lazım. Şu an Merkez Bankası'nın politika faizi anlamsızlaştı. Tamam, noktadan kalktı. Hiçbir mantığı yok. O faiz şimdi altmışta. Maalesef. Dolayısıyla önümüzdeki günler çok daha sıcak olacak görünüyor.
Diyelim o zaman bugünü de böyle tamamlayalım. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.